Han viran olmuş, yollar perişan. Susadım elinden içmeye geldim. Yâre bir sırrım var, açmaya geldim. Ne bir seda kalmış ne bülbül hani, yarın bahçesinden açan gül hani. Sırrım alev aldı, yanmaya geldim. Gönül yarası bu, sözün neresi bu? Yıkıldım eşiğine, susmaya geldim. Gönül yarası bu, umut çaresi bu. Yoruldum kapına düşmeye geldim. Gönül yarası bu, sözün neresi bu? Yıkıldım eşiğine, susmaya geldim.